Evet, Datça'nın girişi sağ taraf otogar görünüyor. Biz böyle gidelim bakalım.
Ne var burada?
Sanırım merkezine geldik.
Ben burası şu an bu taraftayız. <clears throat> O tarafa gittik sahile.
Şurada otopark var aslında da. Arkada otopark var.
Bakalım nerede bulacağız.
Otoparka park edeyim diyeceğim de.
Bu sokak aralarında bulursan gir bence. Bak adam şuraya girdi.
Evet.
Girebilirsin sen de oraya. Bak orası boş. Niye otopark parası vereceksin? Sokak arasına bak.
Her usta vereceğim de.
Sokak aralarına bir yerlere girirsin.
Yerlere bakalım.
Olmazsa gene oradan dolaşıp oraya girebilirsin. Ben buralara gelmedim. Ben daha o tarafa gittim. Sen düz aşağı indin. Buraları bulamayız.
Buluruz, buluruz.
Yok be yavrum, nasıl bulacağız?
Buluruz.
Hayır.
Evet. Datça'nın sahiline iniyoruz.
Merhaba.
Merhaba demek değil.
Hayır,
İsmini soruyor. Your name diyor. Senin adın ne diyor. Soyadın ne diyor.
Anne, ben İngilizce öğretebilir misin?
How old are you? Yaşını soruyor. How old? How old are you?
I am 5.
Hayır.
Thank you.
Hayır, hayır. How are you ayrı.
Baba, sen benim gibi şapka takıyorsun.
Nasılsın demek. How nasıl?
Ben de şapka takıyorum.
How old demek.
Ben de şapka takıyorum.
Old yaş demek. How old? Yaşın nasıl diyor.
Tamam.
How old are you?
I am 5.
Yaşını I am five. Evet, five.
Sen how are you?
I am 44 years old. Öyle mi?
Fransızca mı?
Evet.
Söyle o zaman. Anne, parkta oynayabilir miyiz? Park, park, park. Anne, parkta oynayabilir miyiz?
Parkta oynayabilir. Nerede park?
Evet, gel Datça'ya ondan sonra bak.
Nerede gördün? Park nerede?
<laughs> Gel Datça'ya ondan sonra parkta oyna.
Burada.
Nerede?
Burada.
Parkta geziyorsun.
Anne lütfen anne.
Bonjour bak.
Bonjour de park.
Bonjour park değil. Bonjour neydi? Günaydın oluyordu değil mi şeyde? Merhaba,
Bonjour.
Bonjour, günaydın, evet
merhaba.
Evet, bonjour.
merhaba.
Bonjour.
Bonjour.
Fransızca'da bonjour merhaba.
Anne, ben de bonjour biliyorum.
Sen de mi biliyorsun? Hı?
Evet. Anne, parkta oynayabilir miyiz?
Allah Allah.
Bonjour. Bonjour. Baba, parkta oynayabilir miyiz?
Biraz dolaşalım ondan sonra. Evet.
Aa, ama çok güzel park. Tam bir korsan gemisi.
Nerede korsan gemisi?
Şurada.
Datça güzelmiş.
Meğer hadi korsan gemisi.
Oraya gidelim.
Şurada bizim size içireceğim
Korsan gemisi.
Tam
kahve şurada bir yerde.
Bir dakika oynasınlar mı parkta? Çok yanlış oldu.
O zaman ben size bir yerde oturayım.
Oturun. Oturun.
Hangi yerde bulmam lazım.
Şurası gölge çok güzel parkta. Şurası oturmak için gölge.
Kahveyi hangisi yapıyor? Yapıyordur herhalde. Bademli kahve desene olur.
Veya şapka var. İkisinden biri var.
Evet.
meydanın ilerisindeyiz. Burada ilginç bir yeni mimari cami var.
Bak bana şakla var burada. Menekşe'nin yanından geçiyoruz şu anda arkadaşlar. Menekşe'nin yanından çok istiyorum ben.
Evet, şurası liman.
Evet, liman.
Hemen arkasında belediye sosyal tesisleri var.
Çerçevesi olan bir yer var.
Hayli de kalabalık görünüyor. Datça Belediyesi sosyal tesisleri.
Çok güzel bir yer.
Şimdi burada kükürtlü bir göl vardı. Oradan denize iniyordur.
Bundan sonra gezeceğimiz yer
Bildiğim çok yer yok.
çok değilse bunları bir yemek yedirelim, öyle gidelim.
Tutar mısın ellerini?
Çok değilse. Bakar denize uçar bu.
Bunda bir şey yok. Girip içine yüzüyorduk. Kaynar suydu. Bayağı bir haşlanıyorduk.
Evet. Bu o zaman burası olmuş.
Burası olmuş.
Şuraya doğru uçuyor herhalde.
Aa, bunları yapmışlar.
Evet, burası.
Ben şuradan bir geçeyim de o tarafa doğru bir şey yapmasalar.
Buraları daha önce yoktu. Kükürtlü su şeyi vardı. Göl vardı değil mi?
Bunun önünde böyle kayalıklar vardı. Sırtımızı dayıyorduk. Çok azalmış suyu yalnız çocuklar.
Ha, buradan su işte.
Nasıl akıyordu bu Esra biliyor musun? Böyle. Yani pırıl pırıl böyle akıyordu.
Balıklar.
İçine giriyorduk. Orada bak tesis yapmışlar.
Şurada balıkçıklar var.
Kaynar su vardı içinde. Bozmuşlar ya.
Gel bak.
Şunlar falan yoktu.
Balıkçık, balıkçık, balıkçık.
Termal. Baksana yazık etmişler. Su da gitmiş zaten. Su da gitmiş.
Evet, şurası da liman.
Yazık. Yazık olmuş. Yazık. Yok değmez.
Evet, buradan sanırım çocukluğumuzda geldiğimiz kükürtlü su.
Gelecek 20'ler içinde yemek yedirir çocuklara burada.
Evet, şöyle bir.
Bak burası çok güzel.
Evet, minik bir gölet olmuş.
Evet. Ve çok da fazla balıklar var.
Elimi bırakmıyorsun.
Bak bak şuradan su denize gidiyor.
Evet, deniz kenarı.
İşte bir...
Arkası Gençlik Merkezi sanırım. Kadim Gençlik Merkezi. Burada da bir plaj var.
Nasıl uzak kanka ya? Nasıl tuttum ama gördün mü?
Evet. Buradan da denize gidiyor. Değil mi?
Evet, öyle baksam.
Baba tahtalar çok eski. Götürüyorlar.
Evet bak. Denizde balıklar var bak görünüyor.
Çok büyük. Bak şimdi şu taraftan bakalım. Anne. Baba, balık gösterdiğin için sağ ol.
Hı.
Balık kaç gündür göremiyordum. Harika.
Evet, Datça'nın sahili. Bu da iskelenin, daha doğrusu limanın diğer tarafı.
Çok güzel değil mi?
Balıkçı barınağı mı diyelim.
Hadi annemin yanına koşarak gideceğim.
Koşmaya gerek yok. Koşmuyoruz.
Niye mi?
Buradan şimdi yukarı çıkacağız. Bir bakalım. Belediye sosyal tesislerinde yiyecek bir şeyler var mı? Haydi bakalım. Burası neymiş? Anne sen şeyi takip et, Esra'yı. Biz buradan o tarafa gelelim. Gel bakalım bu neymiş?
Asansız heykeller.
Evet, bir heykel var. Tabii güneş de var. Çok kötü. Tam arkadan geliyor ama. Evet. Datça isminin etiyolojik gelişimi. Etimolojik gelişimi. Şöyle yapalım. Dadia Datça. Bu isim Datça isminin etimolojik olarak tarih içerisindeki değişimidir. Günümüzden 2100 yıl önce yaşamış Yaşlı Plinius isimli Romalı yazar Doğa Tarihi isimli eserinde Datça'dan Stadia diye bahseder. Piri Reis 1521'de yazdığı Kitab-ı Bahriye isimli eserde Datça'dan Dadia evet olarak bahseder. 1933 yılına kadar bu ilçe Dadia olarak anılmış. 4 Aralık 1933 tarihinde Reis-i Cumhur Mustafa Kemal Atatürk tarafından onaylanan 15.382 sayılı Bakanlar Kurulu kararına göre Dadya isminin Kastamonu'nun Daday ilçesi ismiyle karışıklığını önlemek amacıyla önlemek adına Datça olarak değiştirilmiş. Evet, bu da yasa koyucu Datamer. Taht üzerinde oturan, kolları elleri kayıp olan Datmer heykeli. Demeter heykeli muhtemelen elinde bir maşale ya da libasyon kasesi, sunu kasesi tutuyormuş. Yasa koyucu, yasa taşıyan, düzeni sağlayan anlamındadır. Bu Tesmopros ünvanı Datmer'e evlilik tanrıçası olmasından dolayı yakıştırılmıştır. Evet, böyle yazıyor. Şöyle isteyen durdurarak okuyabilir. Evet, şuradan da çok şey var ama
Baba biraz daha var.
şöyle bir heykel yapmışlar. Hemen belediye. Bahar bekliyorsun beni.
Burada benim heykel yok baba.